Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Tekrar karşınızdayım. Ee, bugün size e, on üç e, gülebileceğiniz anı göstereceğim. Ee, şimdi hadi şimdi on üç, on üç ana geçelim. Tekrar geldim karşınıza arkadaşlar. Ee, şuradan şeyi alayım. Ee, şimdi e, size on üç an göstereceğim demiştim. Gülebileceğiniz. Ee, biraz sizi beklettim. Şimdi tekrar açtım. Şimdi birazdan tekrar açacağım. Bir dakika beklemeniz lazım. Alo, ne haber kanka ya, iyi misin? İyiyim kanka. Ben de öyle oturuyorum işte. Sen de iyisin. Ha, sinemaya gittiniz. Ve beni çağırmadınız. Tüh, Allah belanı versin. Kapat lan, kapat. Herkes. Kanka ne haber ya? İyi misin ya? Ha, ben de iyiyim işte öyle. E, ben de YouTube'a geçtim. E, öyle çalışıyoruz işte abi. Öyle oturuyoruz yani. Ne yapalım? İyiyiz işte biz de. Evde durumlar iyi. Ee, sen ne yapıyorsun? İyi misin? Ne işte evet. Hı hı. Aynen öyle. Aynen öyle. Bizim çocuklar da iyi. Ne yapsınlar? Onlar da her zamanki gibi, aynısı gibi. iki yüz lira borç istiyorsun. Lan daha o gün iki yüz lira borç istemedin mi lan sen? Ya kapat lan, kapat lan. Kafasını kırdım ya. Kaç gündür iki yüz lira istiyorsun sen? Sus. Ulan bak terle yeme lan kafana. Kafana yeme lan. Saat bir kaç kanka? Kanka. Et kemik geçiyor. <laughs> Smoking every day it's going do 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 do. Ha. Oğlum Erkut, ne yiyorsun sen? Hiçbir şey hocam, hiçbir şey yemiyorum. Hocam Erkut uçuyor. Ne konuşuyorsun lan sen de? Arkadaşlar şimdi size e, tü- şey e, Türkiye yani nasıl desem ki kızgın annelerin bebeklere bakışı. Bir.
Bebeğim lan uysana, iki saattir uyardık. Uyuturam lan. Allah belanı versin. Geber lan geber geber lan geber. İki saattir uğraşıyorum sana. İse iyi annelerin bakışı. E bebeğim uy bıdıkım uy bıdıkım. Uyumayacak mısın? Tamam o zaman öte Pepe izle. İse daha kötü annelerin bakışı. E bebeğime lan uyusana. E bebeğime lan uyumasan uyuma. Allah'ın belası geber lan. Tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Güldüyseniz ne e, güldüyseniz ve eğlendiyseniz ve sevdiyseniz ne mutlu bana. E, şimdi e, lütfen beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de beğenmemeyi, beğendiyseniz de beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.